Adına dua ediyorum. Ee, İsa soruyorum. Kutsal Ruh size iyileştirecek. Anladınız. Evet. Hmm. Tamam. Во имя Иисуса Христа. Gözleri kapatma. Kapatmak gerek yok. Во имя Иисуса Христа. Bak gördün mü? Bu ne zaman böyle düz durumda, bu düz, bu, bu kısa, bu uzun. Şimdi o demek sırt sıkıntısı var. Tamam, ben şimdi dua edeceğim. Sonra tekrar bakacağız. Yok, siz böyle çözün. Daha kaldı. Daha biraz kaldı. Во имя Иисуса Христа. Biz şu, şu anda Tarsus'tayız. <laughs> Evet.
Evet, evet, e, Tarsus'tayız.
Rabbimin izniyle. Hı hı.
Rabbimin izniyle evet. E, o mucizeyi ben yaşadım ve e, kardeşlerime, arkadaşlarımı da getirmek istedim.
O yüzden <laughs> evet, çok şükür.
Çok şükür.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs>